Geçtiğimiz günlerde İstanbul semalarında görünen yıldız treni aslında neydi? Bu yıldız treni insanoğlu için fayda mı yoksa koca bir zarar mı? Lütfen videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Geçtiğimiz günlerde yüksek hızlı internet ve düşük maliyet sunmak için Elon Musk tarafından yönetilen SpaceX düzinelerce uyduyu yörüngeye fırlatmıştı. İşte o fırlatma anına Hollanda'da saat 01:00 sıralarında bir uydu izleyici tanıklık etti. Hollanda'daki bir uydu izleyici tepeden geçen düzinelerce SpaceX Starlink uydusunun çarpıcı videosunu yakaladı. Geçen hafta geç saatlerde bir araya gelerek uydular zinciri oluşturan Starlink projesi gece gökyüzünde uzağa kaçan dev parlak ışıklı bir trene benziyordu. Bu UFO manzaralarını dahi kıskandıran nadir manzaralardan biriydi. Casus uydu takipçisi ve astronom Mark Lenchburek, Hollanda'nın Leiden kentinde bulunan bir izleme istasyonundan Starlink uyduları dizisini gördü. Geçen hafta SpaceX Falcon 9 roketinin fırlatılmasından elde edilen verileri kullanarak muhtemel bir arama yörüngesini hesapladı, kamerasını hazırladı ve işte bu muhteşem görüntüleri yakaladı. Tabii usulüne uygun olarak ödüllendirildi. 25 Mayıs'taki yerel saatler tam olarak 01:00'ı gösterdiğinde Starlink treni Landsberg'in görüşüne geçti. Uydular daha yeni konuşlandırılmıştı ve sırayla benzeri bir formasyonda ilerliyorlardı. Landsberg web sitesinde Set Track Cam Leiden başlığı ile şunları yazdı. Arama yörüngemin çok kötü olmadığı ortaya çıktı. Gökyüzü parkuruna çok yaklaştılar ve nesneler tahminimce 3 dakika boyunca geçti. Ne muhteşem bir manzara. Starlink uydularını fark etmem çok kısa sürdü. Önce görüş alanıma giren iki uyduyu ve yanıp sönen yapıyı gördüm. Sonra tren görüş alanıma girdiğinde durum anlatılmaz derecede güzeldi. Birden oh diye bağırmaya başladım. Ve bu birkaç dakika boyunca devam etti. Landsberg videoyu Vimeo'ya yükleyerek kendi sitesinde bir makale oluşturdu ve son cümlelerinde aklını kaçırmaya hazır ol yazdı.
23 Mayıs'ta Florida Cape Canaveral'dan fırlatılma işlemine başlatılan bu 60 uydu, Elon Musk'ın Starlink internet takım yıldızı projesinin ilk yerleşimidir. Sonunda bu planla birlikte Musk, telekomünikasyon sisteminin internet servisinin gelmesinin zor olduğu uzak alanlarda dahil olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki ödeme yapan müşterilere yönelik düşük maliyetli geniş bant internet erişimi sağlamak istemektedir. Starlink'in en az 800 uydusu yörüngeye girene kadar önemli operasyonel kapasiteye ulaşmayacak, bu nedenle özel şirket hala bir yolunu arıyor. Geçen günlerde yazdığımız makaleye ilişkin her biri 500 pound ağırlığında olan 60 Starlink uydusu 400 kilometre yükseklikteki düşük dünya yörüngesine yerleştirildi. Fakat amaçlanan yörünge çok daha yüksektir. Buna göre her bir uydu ünitelerin yörüngede konumlarını ayarlamalarına yardımcı olacak, istenilen irtifayı tutmalarını sağlayacak ve zamanı geldiğinde kendi kendilerini durdurmayı sağlayacak bir hal-iyon iticisi ile donatılmıştır. SpaceX her bir uydunun verimli yaşam süresinin 5 yıldan fazla sürmesini beklemiyor. Bu yüzden bu sayıya ulaşan uydular dünyanın atmosferine geri çekilecek ve tekrar gönderilmek üzere hazırlanacak. SpaceX proje boyunca eski uyduları yeni modellerle değiştirmeyi amaçlıyor. Bu arada Langeborek muhteşem manzarayı gören tek kişi değildi. Web sitesindeki yorumcular Avustralya, İngiltere, Kanada ve diğer yerlerdeki oluşumları gördüklerini söylediler. Anlaşılır şekilde garip görüş AFP'nin CTV News'ten bildirdiği gibi UFO endişelerine sebebiyet olmuş. Kısa bir süre sonra Hollandalı bir web sitesi 150'den fazla deneme raporuyla dolup taşıyordu. Şaşırmış izleyiciler gökyüzü üzerinde sabit hızla hareket eden tuhaf yıldız veya ışık trenini tarif ediyordu. Dikkat çeken yorumlar arasında özetle şunlar vardı. Uzun bir ışık çizgisi vardı. Bir uçaktan daha hızlıydı. Yuh! Tam anlamıyla yıldız karavanına benziyordu. Bunu daha önce filmlerde görmüştüm. Aman tanrım, bu nasıl bir şey? Bunu gördüğümde ne yapacağımı bilemedim. Rusya ABD'ye saldırıyor mu? Onlar UFO muydu? Cidden kafam çok karışık. Neyse ki ne bir yabancı bir istila ne de ülkeler arası bir savaş değildi. Ayrıca bu muhtemelen göreceğimiz son Starlink treni de olmayacak ve sonuç olarak SpaceX sistemin tam işlevselliğini sağlamak için yörüngede en az 800 uyduya ihtiyaç olduğunu söylüyor. Ve ekonomik açıdan uygun olması için toplam 1000 kişiye ihtiyaç duyuyor. İnanılması güç olsa da Elon Musk takım yıldızının bir parçası olacak şekilde 12.000'e kadar Starlink uydusu fırlatmayı düşünüyor.
Bu yüzden bu ismi unutmayın, yakın zamanda gerçekten Starlink treni diyebileceğiz. Yaşananlar sadece bununla da sınırlı değil. İstanbul Anadolu yakası Pendik civarında da yüzlerce kişi Elon Musk'ın Starlink trenini görenler arasında. Şimdi sizlere İstanbul semalarında çekilmiş o görüntüleri sunacağım. Hep birlikte izliyoruz. Evet, videoda gördüğünüz gibi birçok ülke insanı Elon Musk'ın Starlink trenine çıplak gözle şahit oldu. Bu olay yüzeysel baktığımızda insanlığa bir hizmet olarak görünüyor. Fakat birçok teorist ve astronom Elon Musk'ın çalışmalarının dünyadaki radyasyon oranını artırdığı düşüncesinde. SpaceX CEO'su Elon Musk'ın son çılgın projesi olan uydular üzerinden internet sağlayacağı Starlink astronomları kızdırdı. Starlink uyduları yüzünden teleskopların bulanık görüntüler elde etmeye başladığını söyleyen uzmanlar Musk'ı cennetleri kirletmekle suçladı. Elon Musk'ın ucuz ve hızlı internet hayali dünyayı heyecanlandırsa da bilim dünyasında tepkiler gelmeye başladı. SpaceX tarafından Starlink projesi için ilk etapta uzaya gönderilen 120 uydu dünya çapında astronomların tepkisini çekmeye başladı. Şili'de Cerro Tololo Inter-Amerikan Gözlemevi'nde görev yapan astronom, Starlink uydularının karanlık enerji araştırması için kullandığı oldukça hassas kamerasını ciddi şekilde etkilediğini duyurdu. ABD'de bir üniversitede astrofizik bölümünde doktora sonrası eğitim gören Cliff Johnson da Starlink uydularının geçişi sırasında alınan görüntülerin kullanılamayacak kadar kötü olduğunu belirtti.
Arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'da soru ve önerilerde bulunmanız için Tezcan Oskaya kullanıcı adıyla bana ulaşabilir, soru ve önerilerde bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.